Su, canlıların yaşaması için hayati öneme sahiptir. En küçük canlı organizmadan en büyük canlı varlığa kadar bütün biyolojik hayatı ve bütün insan faaliyetlerini ayakta tutan sudur. Hayatımızı idame ettirebilmemiz için en önemli besin kaynağımız olan su, dolaşım ve sindirim sistemlerinin çalışmasında temel unsur olduğu gibi vücudumuzdan artık ve zehirli maddelerin atılmasında da mühim bir vazifeyi yerine getirir. Su hayattır. Sağlıklı her insanın aşırı terleme ve ishal halleri dışında günde en az bir buçuk litre suya ihtiyacı bulunmaktadır. Dünyadaki suların ancak yüzde iki buçuğu tatlı sudur. Bunun da yüzde yetmişi buzullarda, toprakta, atmosferde, yeraltı sularında bulunur ve kullanılamaz durumdadır.
Tek damla su gelecekte hayat verir.
Nüfusun hızla artması, buna karşılık su kaynaklarının sabit kalması sebebiyle su ihtiyacı her geçen gün artmaktadır. Dünyada kişi başına su tüketimi yılda ortalama sekiz yüz metreküp civarındadır. Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde yirmisine karşılık gelen bir virgül dört milyar insan yeterli içme suyundan mahrum olup iki virgül üç milyar kişi sağlıklı suya hasrettir. Buna ek olarak iki bin elli yılında su sıkıntısı çeken ülkelerin sayısı elli dörde, bu şartlarda yaşamak zorunda kalan insanların sayısı ise üç virgül yetmiş altı milyara yükselecektir. Bu durum iki bin ellide dokuz virgül dört milyar olması beklenen dünya nüfusunun yüzde kırkının su sıkıntısı çekeceği anlamına gelecektir. Yeryüzünde her yıl çoğunluğu çocuk olmak üzere iki milyon insan uygunsuz su kullanımı ve kötü hijyenik şartlar neticesinde ortaya çıkan bağırsak enfeksiyonlarından hayatını kaybetmektedir.
Ayrıca kronik flor eksikliği ve benzeri pek çok durum da çok ciddi bir problem haline gelmektedir. Hala dünyamızın pek çok bölgesinde hepatit A ve sıtma ciddi bir sağlık problemi olarak önemini korumaktadır. Kullanılabilir su kalitesini artırmak ve sağlık şartlarının iyileştirilmesi ile bunları engellemek mümkün olacaktır. Bir ülkenin su zengini sayılabilmesi için kişi başına düşen yıllık su miktarı en az sekiz bin ile on bin metreküp arasında olmalıdır ve Türkiye su zengini bir ülke değildir. Türkiye'de kişi başına düşen yıllık su miktarı bin dört yüz otuz metreküptür.
Petrolsüz milyonlarca yıl yaşadık ama susuz bir gün bile yaşayamayız.
Doğamız maalesef yeniden su üretemez. Geri dönüşen su ise milyonlarca yıl önceki suyun aynısıdır.
on dakikada bir kahve fincanı dolduracak deliğin yılda on bir bin litre suyun boşa gitmesine yol açacağını biliyor musunuz?
Su akıtan bir tuvalet sifonu bir yılda seksen üç bin litre suyun boşa gitmesine sebep olur. Bu miktar su ile bir yıl boyunca her gün üç defa banyo yapabilirsiniz.
Duş alırken bir dakikada on sekiz litre su tükettiğinizi, bu miktarın da doksan bardak suya eşit olduğunu biliyor musunuz?
Bir fırçalama ortalama üç dakikadır. Eğer musluk açık bırakılırsa her bir fırçalama için ortalama on beş litre suyu boşa akıtmış oluruz.
Bahçenizi buharlaşmanın az olduğu sabah ve akşam saatlerinde sulayarak su tasarrufu yapabileceğinizi biliyor musunuz?
Boşa akıtılan her damla geleceğimizden gider.
Tarım teknolojisini az su tüketen sulama usulleriyle, örneğin damla sulama ve püskürtme gibi yöntemlerle geliştirebiliriz. Sanayi sektöründe ise az su kullanan üretim teknolojisini geliştirebiliriz. Geri kazanımlı su yöntemlerinden faydalanabiliriz. Hayatımızda çok önemli bir yeri olan suyun gerçek değerini anlayabilmek ve toplumdaki diğer insanları bilinçlendirmek amacıyla eğitimlere katılabiliriz. Yeraltı sularının kirlenmesini önleyebiliriz.
Kaliteli su, sağlık ve özgürlük gibidir, sadece bittiğinde değeri vardır.
Evde harcanan suyun yüzde onu mutfakta kullanılır. Pişirme, temizleme, yıkama ve içme maksatlı su kullanımında birkaç noktaya dikkat ederek harcamalarınızı kısabilirsiniz. Sebze ve meyvelerinizi akan suyun altında yıkamak yerine bir kabın içinde yıkayın. Yıkama sularını daha sonra çiçeklerinizi sulamak için tekrar kullanın. Hayatımızda çok önemli bir yeri olan suyu lütfen boşa akıtmayın. Bulaşık makinenizi tamamen dolduğunda çalıştırın. Sebzelerinizi haşlarken üstlerini kapatacak kadar su kullanın. Ve tencerenin kapağını kapalı tutun. Hem sebzeleriniz daha çabuk pişecek hem de enerji tasarrufu yapmış olacaksınız. Makarna ve sebzelerinizi haşlarken kullandığınız haşlama sularını dökmeyin. Çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Donmuş yiyeceklerin buzu çözülsün diye akan suyun altına tutmayın. Kullanmadan bir gece önce buzdolabında çözülmeye bırakın. Daha sağlıklı bir yol tercih etmiş olursunuz.
Evde en çok su banyoda harcanır. Günlük harcamamızın yüzde kırkı banyodadır. Banyoda su tasarrufunun en kolay yolu suyu tasarruflu kullanan duş başlığı ve sifon taktırmaktır. altı dakika duş yaptığınızda tasarruflu duş başlığıyla her banyoda elli litreye kadar daha az su harcamış olursunuz. Banyo suyunun ısınmasını beklerken suyu bir kovaya doldurun. Yıkanacağınız zaman küveti doldurmayı değil, duş yapmayı tercih edin. Daha kısa sürede duş yapın. Yıkanma sürenizi sabunlanma, yıkanma ve durulanma ile sınırlayın. Tuvaletinizi çöp kutusu gibi kullanarak elinize geçenleri atmayın. Gereksiz yere sifonu çekmeyin. Dişlerinizi fırçalarken, yüzünüzü yıkarken suyu akar vaziyette bırakmayın. Bu şekilde günde on litreye kadar sudan tasarruf edebilirsiniz.
Evde harcadığımız suyun yüzde on beş ila yirmisi çamaşır yıkamak için kullanılır. Çamaşır için sadece su değil, enerji ve deterjan da harcanır. Çamaşır makinenizi tamamen dolduğunda çalıştırın. Bu şekilde her yıkamada on litreye kadar su tasarruf edebilirsiniz. Elde çamaşır yıkarken aynı suda önce beyazları sonra renklileri yıkayabilirsiniz. Çamaşırdan arta kalan suyu yerleri silmek veya tuvaletinize dökmek için kullanabilirsiniz.
Musluklarınız su damlatıyorsa mutlaka tamir ettirin. Damlayan musluklar günde otuz ile iki yüz litre arasında suyun ziyan olmasına sebep olur. Damlayan muslukların altına suyun birikebileceği kaplar koyun. Daha sonra bu suyu çiçek sulama ve benzeri işlerde kullanabilirsiniz.
Bahçenizi, çiçeklerinizi sulamak için günün serin saatlerini seçin. Sabah ve akşam gün batımı daha iyi zamanlardır. Öğle sıcağında sularsanız buharlaşma ile suyun büyük bölümünü kaybetmiş olursunuz. Çiçeklerinizi sularken kaldırımları değil, sadece çiçekleri sulayacağınız şekilde hareket edin. Kaldırım ve yerleri suyla yıkamak yerine çalı süpürgesiyle süpürün. Kurak zamanlarda bahçenize veya balkonunuza kuşların su içip banyo yapabileceği kaplar koyabilirsiniz.
Yağmur suyunu biriktirecek büyük su tankları büyük tasarruf sağlayabilir. Yağmur suyu özellikle bahçe sulamak ve araba yıkamak için kullanılabilir. Bu tür bir su tankı için yeriniz yoksa yağmur veya kar yağdığında kovalara, leğenlere su biriktirebilirsiniz. Su kıtlığı çeken ülkelerde yağmur suyu biriktirilerek evin su tertibatına dahil edilebilmektedir.